Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için yeni bir çiftimizi sizlerle tanıştırıyorum arkadaşlar. Sessiz sedasız evlendiler. Oyuncu Didem Balçın avukat Can Aydın ile hayatını birleştirdi arkadaşlar. Mart ayını Can Aydın ile nişanlanan Didem Balçın'ın yaz ayında evlenmesi bekleniyordu. Ancak güzel oyuncu tüm dünyayı kasıp kavuran koronavirüs salgını nedeniyle nikah tarihini öne çekip Can Aydın ile sessiz sedasız nikah masasına oturdu. Çift maskeleriyle objektiflere mutluluk pozu verdi. Evet arkadaşlar, detaylarıyla bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Bakalım başka hangi çiftler sessiz sedasız evlenmek isteyecekler. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve takipte kalın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve izlemede kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.